Merhabalar arkadaşlar. Ben Fizik'ten sevgiler, selamlar. Bugün sizlerle hal değişimi üzerine soru çözümü yapacağız arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. İlk örneğimizle. Evet, sözel bir sorumuz var. Biliyorsunuz artık yorum soruları çok önemli arkadaşlar. Sadece işlem, işlem, formül, işlem o şekilde sormuyor Ö S Y M bize ya da yazılarımızda o şekilde sorular gelmiyor arkadaşlar. Bizim için yorum her zaman önemli. İster sözel soru olsun, ister sayısal işlem yapacağımız soru olsun, mutlaka yorumlayarak yapacağımız sorularla karşı karşıyayız artık. Lütfen bu yüzden bir kere daha hatırlatıyorum. Kuru ezber yapmayalım. İşin mantığını mutlaka kavrayalım arkadaşlar. Evet, hemen başlıyorum örneğimizle. Ele dökülen kolonya eli serinletir. Buna göre bu öncüllerden hangileri yukarıdaki örnekle aynı durumu içerir? Evet arkadaşlar, bu yukarıdaki örnekteki durum nedir? Hangi durumdur arkadaşlar? Buharlaşma durumudur, öyle değil mi? Elime kolonyayı döktüm. Kolonya elimi serinletiyor. Neden serinletiyor elimi? Çünkü bu sıvıdaki moleküller yüzeyden ayrılırken ne yapıyor arkadaşlar? Isı alarak yüzeyden ayrılıyor ve ısı aldığı için elimizde bir sıcaklık azalması, yani bir serinlik hissediyoruz. Olay buharlaşma. O zaman ben öncüllerde buharlaşmayı arıyorum. Birinciye bakalım. Sıcak havada yarısı kesilen karpuzun güneş altında bekleyince soğuması. Evet, karpuzun yarısını kestim. Güneşin altına koydum. Ne oluyor arkadaşlar? Yüzeyden buharlaşan, o güneşin etkisiyle yüzeyden buharlaşan moleküller karpuzdan ısı aldığı için karpuzda bir soğuma olur. Ne demiştik? Buharlaşma bir soğuma sürecidir, soğutma sürecidir. O yüzden birincide de buharlaşma örneğini görebiliyoruz. İkinciye bakalım. Islak bez sarılan testinin soğuması. Olur mu? Evet, olur arkadaşlar. Yine testide de bunu buharlaşmanın içinde de örneğini vermiştik arkadaşlar. Küçük küçük, bizim göremeyeceğimiz kadar küçüklükte ama dikkatli bakarsak belki fark edebiliriz. Ee, gözenekler vardır. Biz bunun etrafına bir de soğuk bez, ıslak bez sardığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? Oradan kopmaya çalışan moleküller ne yapıyorlar? Testinin yüzeyinden ayrılacak olan molekül içeriden enerji alarak yüzeyden ayrılıyor. Enerjiyi kimden alıyor arkadaşlar?
İçerideki sudan alıyor. O su molekülleri yüzeyden ayrılacağı zaman testi soğumuş oluyor ve içindeki suyu da daha soğuk bir şekilde muhafaza etmiş oluyor arkadaşlar. Bu da bir buharlaşma olayıdır. Doğru. Karlar erirken havanın soğuması. Erirken adı üstünde bu erime olayıdır arkadaşlar. Buharlaşma olayı değildir. Cevabımız bir ve ikidir diyoruz. Hemen geçelim diğer örneğimize. Hangilerinde maddenin sıcaklığı değişmezken iç enerjisi artmıştır? Evet. Şimdi ben burada neyi arayacağım? Maddenin sıcaklığı değişmeyecekmiş. Hangi durumda maddenin sıcaklığı değişmiyordu arkadaşlar? Hal değişimi sırasında sıcaklık sabitti. O zaman hal değişimi arıyorum. İlk şart bu. Diğer şartım ne? İç enerjinin artmış olmasını istiyorum. Yani madde ısı alsın istiyorum arkadaşlar. Hal değişimi olsun ve madde ısı alsın. Aradığım kriter bu. Şöyle grafik çizerek de bakalım arkadaşlar bu kriterimize. Şöyle mesela suyun hal değişim grafiğini biliyoruz biz. Nasıldı? Şöyle çiziyorduk. Şöyle gidiyordu. Şurası düz çizgimizin üzerinde. Evet, ısı alma durumu neydi? Ne tarafa doğru giderken ısı alıyordu arkadaşlar? Hani buz eğer su oluyorsa, mesela erime meydana geliyorsa ne yapıyor dedik? Isı alır dedik. Tam tersi durumunda ısı verir dedik. Ben ısı almasını istiyorum. Yani hal değişiminin şu tarafa doğru ilerlemesini istiyorum. Evet, bakalım öyleyse arkadaşlar. Hal değişiminin bu tarafa doğru ilerlediği durum neler olabilir? Şuradan hani buzun suya dönüşmesi yani erime olabilir. Ya da suyun buhara dönüşmesi yani buharlaşma olabilir arkadaşlar. Hal değişimi arayacağım ve ısı alma olayını arayacağım. Hemen bakalım ilk öncüle. sıfır santigrat derece sıcaklıktaki buzun sıfır santigrat derecede suya dönüşmesi. sıfır santigrat derece sıcaklıktaki buz şuradadır arkadaşlar. sıfır santigrat derecedeki su buradadır arkadaşlar. Ne olacak? Hal değişimi var. Evet, benim aradığım birinci kriter sağlanıyor. Isı alıyor mu? Evet, bu tarafa doğru gidişlerde ısı alır dedik. Buz suya dönüşmek için ısı alır. O zaman iki aradığım kriterde uyuyor. Birincisi oldu.
İkinciye bakıyorum. altmış santigrat derece sıcaklıktaki suyun kaynama sıcaklığına gelmesi. Kaynama sıcaklığı yüz santigrat derecede. E ben ne yapıyormuşum? altmış santigrat derecedeki suyu yüz santigrat derecede su yapıyorum. Hal değişimi var mı? Yok. altmış santigrat derecede suydu. yüz santigrat derecede su oldu. Yine madde aynı halde. O yüzden hal değişimi yok. O yüzden bunu almıyorum. Benim aradığım kriterlerden biri hal değişimi, biri de hal değiştirirken ısı alması. yüz santigrat derecedeki su buharının tamamen yüz santigrat derecedeki suya dönmesi. Hal değişimi var mı? Var. Peki ısı alıyor mu arkadaşlar? Su buharı burada. yüz santigrat derecedeki su da burada. Bakın şöyle geliyor. Bu şekilde gelirken ne yapıyordu? Isı veriyordu. Evet, hal değişimi var ama ısı alarak değil ısı vererek hal değişimi oluyor. O yüzden bu da benim aradığım durum değil arkadaşlar. Cevabımız ne oluyor? Yalnız bir. Evet, hemen devam ediyorum. Isıca yalıtılmış kaplarda bulunan eşit kütleli X, Y, Z katılarına eşit miktarda ısı verildiğinde bir süre sonra kaplardaki sıvı kütleleri, bakın bunlar kaplarda katılar var. Ben eşit miktarda ısı veriyorum ve kaplardaki sıvı kütlelerinin M X büyüktür, M Z büyüktür, M Y olacağını görüyorum. Bu katıların erime ısıları arasındaki ilişki nedir demişiz. <coughs> Arkadaşlar biz katı cisimlere ısı vermişiz. Ne kadar ısı vermişiz? Eşit miktarda ısı vermişiz ve sıvı kütlelerini ölçmüşüz. Öyleyse burada ne var? Hal değiştirme var. Yani erime var. O zaman Q eşittir M L erime diyorum. Eşit miktarda ısı verdiğime göre şu Q'yu şöyle bir yuvarlak içine alalım. Eriyen sıvılar, bakın bu ısıyı verdiğimde acaba ne kadarlık eritme yapıyorum? Buradaki erime miktarı kütlece belli arkadaşlar. Kim daha fazlaymış? M X büyüktür, M Z büyüktür, M Y olacak şekilde erimiş haldeki sıvıyı görebiliyorum. E o zaman şunu söyleyebilir miyim arkadaşlar ben grafikten? Katılara eşit ısı verildiğinde erime ısısı küçük olan daha çok erir. Hangisi daha çok erimiş? X daha çok erimiş. Demek ki X'in erime ısısı en küçük. Y daha az erimiş. Demek ki Y'nin erime ısısı en büyük. Öyleyse L Y büyüktür L Z büyüktür L X olacak şekilde sonucuma ulaşıyorum sevgili gençler. Evet, bunlar çok önemli, çok güzel sorular arkadaşlar sizler için. Evet, hemen devam ediyorum diğer örneğimizle. Bu tip örneklere belki ilk öğretimden bile alışığız. Yine de bakalım arkadaşlar, bunlar da önemli soru tarzlarıdır. K, L, M, N maddelerinin beş santigrat derece sıcaklıktaki fiziksel hallerini bulalım. beş santigrat dereceyi koymadan önce şuna bir bakalım gençler. Donma noktası var, kaynama noktası var. Suyun hal değişim grafiğinden de biliyoruz biz. Donma noktasının altında kalıyorsa gördüğüm hal katı haldir. Donmayla kaynama arasında kalıyorsa sıvı haldir. Kaynama noktasının üzerinde ise gaz halidir. O zaman her biri için bu beş santigrat dereceyi yerleştirelim. K maddesi için beş santigrat dereceyi şöyle şuraya koyabilirim, tam ortaya. L maddesi için beş santigrat derece galiba şurada yer alacak arkadaşlar. M maddesi için bakıyorum, beşi nereye koyarım? İkisi de eksi, beşi şuraya koyarım. N maddesi için bakıyorum, beşi nereye koyarım? Bu ikisinin arasında bir yere koyarım. Hemen yazalım arkadaşlar. K için beş santigrat derece donma ve kaynamanın ortasında. Öyleyse K sıvı halde bir maddedir. L'ye bakıyorum. Donma noktasının altında kalmış. L katıdır. M'ye bakıyorum. Kaynama noktasının üstünde kalmış. Öyleyse M gazdır. N'ye bakıyorum. N yine arkadaşlar bu ikisinin arasında kalmış. N de yine sıvıdır diyorum sevgili gençler. Evet, hemen geçiyoruz diğer örneğimize. Suyun hal değişimi ile ilgili bir örneğimiz bu da arkadaşlar. Eksi kırk santigrat derecedeki beş gram buzu yüz santigrat derecede su buharı haline getirmek için gerekli ısı miktarı kaç kilokalori olur? Evet, suyun hal değişim grafiğini hemen hatırlıyorum o zaman. Şöyle bir çizelim. Evet, buraya aldım. Kaç santigrat derecedeymiş buzumuz? Şöyle T'ye Q grafiği diyelim. Eksi kırk santigrat derecedeki buzu ben ne yapacağım arkadaşlar? yüz santigrat derecede su buharı haline getireceğim. O zaman aldım buraya. Önce ne haline getirdim? sıfır santigrat derecede buz. Isı vermeye devam ediyorum. sıfır santigrat derecede su oldu. Isı vermeye devam ediyorum. yüz santigrat derecede su oldu. Isı vermeye devam ediyorum. yüz santigrat derecede su buharı oldu artık arkadaşlar.
Buraya kadar getirdim. Burada vermiş olduğum toplam ısı işte bize lazım olan ısı enerjisi miktarıdır. Hemen öyleyse başlayalım arkadaşlar. Toplam enerjiyi bulacağım. Q toplam eşittir. Önce şu aradakini bir yazalım. Bu arada sadece buz hali var dedik. Eksi kırktan sıfır santigrat derece buz yapıyorum. Yani M C delta T buz. Artı bu aralıkta sıfır santigrat derece buzu sıfır santigrat derece su yapıyorum arkadaşlar. Burada ne var? Erime var. Buz artı su var burada. M L erime diyelim. Artı şurada sadece su var arkadaşlar. sıfır santigrat derecedeki suyu yüz santigrat derecede su yapıyorum. Maddenin bir hali var. M C delta T su artı son durumda artık buharlaştırıyorum ve yüz santigrat derecede buhar olması için burada neye ihtiyacım var? Hal değişimine ihtiyacım var. M L buhar. Evet, hemen yerine koyalım arkadaşlar bize verilenleri ve sonuca ulaşmaya çalışalım. Evet, başlayalım. Şöyle bir kalemimi değiştireceğim. Evet, Q toplam eşittir. Kaç gram buzumuz vardı? beş gram. Şundan başlıyorum buz kısmından. C buz kaç? sıfır virgül beş. Çarpı delta T şu aralık arkadaşlar. Eksi kırktan sıfıra geldim. Sıcaklık değişimi kırk. Zaten buraya yazacağınız sıcaklık değişimi hiçbir zaman eksi olmaz arkadaşlar. Çünkü sıcaklık skaler bir değerdir. Burada sadece farkı alırsınız. kırk. Artı M L erimeye bakalım. Yine beş gram eridi. L erime kaç? seksen. Artı M C delta T su. Ne kadar su oldu elimde? beş gram. C su kaç? bir. Ben bunun sıcaklığını kaç derece artırıyorum? Sıfırdan yüze çıkarıyorum. Şu aralığı yazıyorum. Çarpı yüz. Artı son kısmımız kaldı. Şurası arkadaşlar. Burada da M L buhar. Evet, hemen yerine koyalım. Q toplam eşittir. Şurayı çarptım. Ne yaptım? yüz mü? Artı burayı çarptım. dört yüz. Artı burası beş yüz. Artı şu M L buharı da hemen yazalım. Yine beş gram, L buharda beş yüz kırktı arkadaşlar. Hemen Q toplam eşittir yüz artı dört yüz artı beş yüz artı ne yaptı burası? iki bin yedi yüz mü gençler? Hemen toplayalım matematiksel olarak kaç yaptı? üç bin yedi yüz kalori.
Gram cinsinden verdiğimiz zaman kütleyi enerji değerimiz ne çıkar arkadaşlar? Kalori cinsinden çıkar. Ne istemişiz cevabı? Kilokalori istemişiz. Öyleyse bir kilokalori bin kaloridir. Bunu bine bölmem lazım. Kilokaloriye çevirmek için üç virgül yedi kilokalori oldu cevabımız. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz diğer örneğimizle. Evet, yine bir grafiğimiz var. Grafiğe şöyle bir bakalım. Ne grafiğiymiş? Sıcaklık zaman grafiği. Soru ne diyormuş? Hemen soruya dönüyorum. Bir madde bir kaba koyulup ısıtıldığında bu maddenin bir kısmı erirken bir kısmı katı halde kalıyor. Hmm, tamam. Buna göre öncüllerimizden hangileri doğrudur buna bakacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi madde bir kaba konulup ısıtıldığında bir kısmı eriyip bir kısmı katı kaldığına göre demek ki ben kaba katı bir madde koymuşum ve ısı vermişim arkadaşlar. Demek ki katı bir madde koymuşum. Şurası katı ve ne yapmışım? Isı vermişim. Sıcaklık zaman grafiğini sıcaklık ısı grafiğine aynen benzetiriz demiştik. Q'ya iki Q olacak şekilde yazayım o zaman. Burada da ne var arkadaşlar? Hal değişimi. Bir kısmı katı olarak kalmış, bir kısmı erimiş. Evet, grafiği verilen bilgiye göre yorumladım. Şimdi öncüllere bakalım. Maddenin erime sıcaklığı T'dir. Acaba doğru mu? Evet, erime sıcaklığı dediğimiz hal değişim sıcaklığı, yani maddenin hal değiştirmeye başladığı yer. Bu nerelerde arkadaşlar? Düz çizgiyle göreceğimiz yerlerde. Burada madde katı halde, şurada katı artı sıvı, yani hal değişimine geçmiş. Sıcaklığın sabit olduğu kısım. İşte bu sabit olan sıcaklık erime sıcaklığı olan T'dir tabii ki arkadaşlar. Birincisi doğru. İkiye bakıyorum. sıfır T zaman aralığında madde moleküllerinin kinetik enerjisi artar. Bakalım sıfır T zaman aralığında maddenin sıcaklığı artmış mı? Evet, eksi T'den sıfıra, oradan da T'ye çıkmış. Mesela eksi yirmiden sıfıra, sonra yirmiye çıktığını düşünün arkadaşlar. Sıcaklık artıyor. Sıcaklık arttığı için demek ki kinetik enerji de artıyordur sevgili gençler. Bu da doğru.
Gelelim üçüncüye. T iki T aralığında madde moleküllerinin iç enerjisi değişmez. T iki T aralığı dediğim hal değişiminin olduğu kısım. Burada hal değişimi var. Evet. Sıcaklık sabit. Evet. Sıcaklık sabit olunca hangi enerji sabitti arkadaşlar? Kinetik enerji sabit. Ama ben ısı vermeye devam ediyorum. Isı vermeye devam edince burada hangi enerji artıyordu hal değişimi sırasında? Potansiyel enerji artıyor. Demek ki iç enerji artıyor arkadaşlar. O yüzden iç enerji değişmez ifadesi yanlış. Bunu çizdik. İç enerji ne yapıyormuş? Artıyormuş. Niye artıyormuş? Çünkü hal değişimi sırasında potansiyel enerji artıyor. Bunu derken hemen zaten dördüncü öncüle gözüm kaydı. T iki T aralığında madde moleküllerinin potansiyel enerjisi artar. Evet, az önce söyledik. Hal değişimi sırasında potansiyel enerji artar, kinetik enerji sabit kalır. O yüzden doğru cevabımız bir, iki ve dörttür sevgili gençler. Evet, hemen devam ediyoruz diğer örneğimizle. İlk sıcaklığı eksi yirmi santigrat derece olan saf bir katı maddenin ısı enerjisine bağlı sıcaklık grafiği verilmiştir. Grafik bilgileri ile birlikte Q bir, Q iki ve L erime bilindiğine göre şunlardan hangileri bulunabilir diyoruz. Evet arkadaşlar, başlayalım hemen. Elimizdeki bu grafik bilgileriyle beraber şunları da biliyorum. Değer olarak biliyorum. Şunların hangilerinin sayısal bir değerini sonuç olarak bulabilirim. Maddenin kütlesi demişiz. Arkadaşlar maddenin kütlesini biz M C delta T'den de buluruz. M L erimeden de buluruz. Şimdi burası katıymış. Şöyle şunu hemen gösterelim az önceki gibi. Burası katı, burası da katı artı sıvı. Katı halden sıvı hale geçmeye çalışan bir maddenin grafiğini görüyoruz. Maddenin kütlesine bakıyorum. Şu aralığı alsam arkadaşlar, hal değişim kısmını alsam. Burası M L erime değil midir? Evet. Değer olarak burası kaçtır? Q iki eksi Q bir değil midir? Evet. O zaman birinci öncül için şöyle alsam. Q iki eksi Q bir eşittir M L erime diyorum. Q bir ve Q ikiyi biliyormuşum. O zaman burayı bulurum. L erimeyi de biliyormuşum. O zaman bunu da bulurum. Ve buradan kütle değerini ne yapabilirim arkadaşlar? Rahatlıkla bulabilirim. Maddenin kütlesi evet bulabileceğim bir değer. Devam ediyorum ikinci öncülle. Maddenin erime sıcaklığı.
Maddenin erime sıcaklığı zaten grafikten belli mi? Belli. Bunun benim, bunu benim bulmama gerek yok. Sadece görsem yeterli. Bakın hangi sıcaklıkta eriyor bu? kırk santigrat derecede eriyor. Demek ki maddenin erime sıcaklığı kırk santigrat derece. Bunu da rahatlıkla bulabiliyorum. Gelelim üçüncüye. Maddenin kaynama sıcaklığı. Şuna da artımızı koyalım. Maddenin kaynama sıcaklığı. Şimdi benim net olarak gördüğüm grafik katı hale ait grafik ve hal değişimine ait grafik. Ben bunu rahatlıkla görüyorum. Kaynama sıcaklığını bulabilmem için maddenin sıvı hali ve sonrasını görmem gerekiyor. Ama ben grafik burada bitiyor mu sıvı hal olarak bilmiyorum. Daha devam ediyor mu? E bu sıcaklık olarak neye denk gelir bilmiyorum. Yani katı hal var, evet erime durumu var ama bunun sonrasında sıvı hali ve daha devamı grafikte gözükmüyor arkadaşlar. O yüzden kaynama sıcaklığını bulamayız. Maddenin katı haldeki öz ısısı. Katı hal burası. Bakalım katı haldeki öz ısısını bulabilir miyim? Hemen şöyle dördüncü öncül diye yazalım. Şurada maddenin bu eğimli kısmı tek haliydi ve bu tek hallerde biz M C delta T'yi kullanıyorduk arkadaşlar. Q'yu bulabilir miyim? Hangi Q? Bakın katı hal için sadece Q bir önemli bizim için. O zaman Q birin değerini biliyormuşum. Bu belli. Kütleyi yukarıda buldum zaten. Bu da belli. Bu aralıkta delta T belli mi? Evet, kırk ve eksi yirmi arasında altmış santigrat derece olacak şekilde delta T de belli. Öyleyse katıya ait olan bu C öz ısıyı bulabilir miyim? Tabii ki bulabilirim. Bu da oldu. Maddenin sıvı haldeki öz ısısı. Ben maddenin sıvı hali için bu M C delta T'yi yazamam arkadaşlar. Neden? Çünkü sıvı halin net grafiğini göremiyorum. Sıvı halin net grafiği belli olmadığı için de maddenin sıvı haldeki öz ısısını bulamayız sevgili gençler. O zaman birinci, ikinci ve dördüncü öncüllerimizi rahatlıkla bulabiliriz diyoruz. Evet, bu şekilde soru çözümlerimizi tamamladık sevgili gençler. Dersimizi bitirmeden önce sizlerle şöyle güzel bir kısa ama güzel bir hikaye paylaşmak istiyorum. Özellikle de hani bu zorlanıp zorlanıp da vazgeçmeyi düşünen arkadaşlarımız var ya, onlar için gelsin bu hikaye diyelim. Evet, çiftçinin birinin yaşlı bir eşeği varmış.
Bu eşek bir gün derin bir kuyuya düşüyor arkadaşlar. Çiftçi biraz uğraşıyor eşeğini çıkarmak için ama nafile. Eşek çok yaşlı olduğu için bu uğraşlar boşa gidiyor ve çiftçi artık yoruluyor. Zaten diyor yaşlı bir eşek. Ben köylüyü de çağırayım. Çok da acı çekmesin. Biz bunun üzerine toprak atalım. Düştüğü kuyuyu toprakla dolduralım. Hayvancağız hemen ölüversin. Orada acı da çekmesin. Evet. Köylüleri çağırıyor. Başlıyorlar eşeğin bulunduğu çukura toprak atmaya. Atıyorlar. Herkes atıyor ki bir an önce kuyu e, dolsun ve eşekçik de hiçbir acı çekmeden hemence ölsün istiyorlar. Ona iyilik ettiklerini düşünüyorlar arkadaşlar. Eşek tabii ki kuyunun içinde bakıyor. Üzerine toprak yığınları atılacak. Başka çare yok. Kaçış yok. İki seçeneği olduğunu anlıyor. Eşekçik düşünüyor ve diyor ki benim iki seçeneğim var. Birincisi ya hiçbir şey yapmadan atılan topla, topraklara razı olacağım ve burada ölüp gideceğim ya da yaşayacağım. İkinci seçeneğim ya da yaşayacağım. Tabii ki ikinci seçenek daha ağır basıyor. İkinciyi tercih ediyor ve aklını kullanıyor arkadaşlar. Onlar toprak attıkça o da ayağıyla toprağı kendisine yükselti haline getiriyor. Topraklar atıldıkça toprakları kendine yükselti haline getiriyor. Toprak yükseldikçe basıyor üstüne, basıyor, basıyor, basıyor. Topraklar eşek için bir yükselti oluyor ve bir müddet sonra herkesin şaşkın bakışları arasında eşek kuyudan atlayıp çıkmayı başarıyor. Evet, sözümüz meclisten dışarı, bütün hayvanlar da bizler için çok çok değerli zaten. Arkadaşlar, üzerinize atılan toprakları kendinize mezar yapmayın. Üzerinize atılan toprakları kendinize basamak yapın. Her bir zorlandığınız şeyi hayatta kendinize basamak yapın arkadaşlar. Fizikte mi zorlanıyorsunuz? Bu sizin basamağınız olsun. Basamağınız olsun. Özellikle de en yüksek basamağınız En Fizik kanalını dinlemek olsun. Matematikte mi zorlanıyorsunuz? Basamağınız olsun. Kimyada mı, biyolojide mi zorlanıyorsunuz? Basamağınız olsun arkadaşlar. Ve o basamakları kendinize yükselti yapın yapın ve hedefinize çıkın. Herkesin belki de şaşkın bakışları arasında üniversiteye doğru yolunuza devam edin. Evet sevgili gençler, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açık tutun ve kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.